Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Demet. Simülasyon oyunları çekiyorum ve şu anda Sims serisindeyiz. Birazcık düzenleme yaptım arkadaşlar. Bu bebeği taşıyamadım ama bunu halledebildim. Bundan sonraki bebekler artık hangi custom content'in çalıştığını bildiğimiz için bu beşiği kullanabileceğiz. Gördüğünüz gibi iyice taş devrine döndük. Dünyaları da düzenledim. İnşallah artık etrafta çok böyle şu andaki çağa uymayan, taş devrine uymayan simler görmeyeceğiz diye umut ediyorum. Burası da buzdolabımız bu arada, yeni bir custom content daha. Evet. Ayrıca lavabolarla ilgili, yani duşla ilgili biliyorsunuz bir çözüm bulamıyordum. O tip bir şey de buldum. Bu neymiş acaba? Yeni bir şeyler ekledim ama vay, bayağı değişik. Evet. Güzel olmuş. Paramız gördüğünüz gibi sıfır oldu. Bir böyle dekorlar ekledim. Lavaboyu nereye ekledim acaba? Hah. Böyle doğal akıntı gibi dursun diye şunu ekledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğal taştan böyle su akıyormuş gibi duruyor. Bence gayet oldu diye düşünüyorum. Bebişlerin emme zamanı geldi mi acaba? Bakalım, kontrol edelim.
Swinke, Sarif, Swarpsa.
Evet, emiyorlar. Birazcık toplama yapalım. Arkadaşlar şu kış sezonunu atlatırsak eğer gerçekten rahatlayacağız artık. Hiçbir şey yapamıyoruz. Para kasamıyoruz. Ve bu çağın da kasmamız gereken bir hedef miktarı var. Bazı görevleri var. Yine gezenler oluyor. Ben anlamadım. Yani bütün dünyaları boşalttım. Ama hala gezen siviller görüyoruz. Güncel değil arkadaşlar. Custom contentler gerçekten bayağı eski olduğu için dünyayı boşaltan custom contentler işe yaramıyor. Artık etrafta toplanacak şey de doğru düzgün kalmadı ya da kış olduğu için göremiyor da olabilirim etrafta, bilmiyorum. Evet, sıkıntıdan uyuyorlar arkadaşlar ya. Yapacak hiçbir şeyler olmadığı için.
Oh, Kaziba.
Hemen tekrar voho yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar bebek çalışmalarına başlıyoruz. Çalımıza gidelim. Evet, su toplayalım.
Ha.
Swob Chunkina.
Biliyorsunuz ki elektriğimiz, suyumuz yok arkadaşlar. Peş peşe yaptırıyorum Moho. Belki ikiz ihtimali artar diye. Böyle bebişleri ikiz ikiz doğurursak güzel olur. Evet, yemek hemen bozulmuş tabii ki. Doğal akıntı lavabomuz bozuldu arkadaşlar. Acaba Fidan hamile kalabildi mi diyecektim ki boğulma refleksi yaptı. Muhtemelen hamile arkadaşlar. Şu anda etraf karlı olduğu için rahatça su elde edebiliyoruz. Bu yüzden de bu şekilde musluğu kullanmak zor olmuyor. Ama bir sonrakinde de zor olmayacak. Çünkü bu sefer de deniz kenarından toplayacağız. Oradan da toplanabildiğini görmüştük hatırlarsanız. Bakalım Güney neler getirmiş. Şu an Güney toplamadan geldi, avdan geldi ve bebişleriyle ilgileniyor. Bir kere daha voho yaptıracağım arkadaşlar. Evet, Fidan tekrar hamile arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buzlar çözülmeye mi başlıyor yoksa? Umarım ki. Bahara girdik arkadaşlar. Sonunda bahara girdik, evet. Evet arkadaşlar, sonunda yavaş yavaş karlar erimeye başladı. Bakın dekorlarımıza yabani hayvanlar ekledim. Güney'le birazcık meyve toplamamız gerekiyor. Çünkü bebişimiz olduğu için biliyorsunuz evden uzaklaşamıyoruz. Onları hani bu vahşi ve çıplak hayatta tek bırakamayız. Bu yüzden Fidan hiçbir şekilde ev bölgesinden ayrılamıyor.
Swarpspa. Githara.
Gördüğünüz gibi tilkiler falan geziyor. Hatta şurada bir kurt var. Yani bu sebeple bahçecilik yaparken de eve tohumları Güney'e getirecek arkadaşlar. Tabii ki de bu sırada Fidan da boş durmayacak ve burada balık tutacak. Ama tabii gölümüz hala donmuş vaziyette olduğu için tutulamıyor. Aha, sonunda bir tohum. O mantar da bulacağız. Bu süper. Sadece yiyebilecekleri şeyleri ekeceğim arkadaşlar. Popişini ısıtıyor Fidan. Bebişleri besleyelim artık, acıkmışlardır derken bir tanesi ağlamaya başladı bile. İlk onu besleyelim.
Evet, çilek ve mantar bulduk arkadaşlar. Evet, ilk ekinlerimizi ekelim arkadaşlar. Sabah erkenden kalktı Fidan ve temizlik yapıyor arkadaşlar. Yemek yapmadan önce. Bu sefer farklı bir çorba yapıyor. Evet, gördüğünüz gibi değişik güzel bir türlü yemeği yaptı arkadaşlar. Evet, mantarlarımız ilk hasadını verdi bile bir günde, bu süper. Su alacağız gölden arkadaşlar. Evimizin yakında su olması gerçekten çok iyi bir şey. Evet, şimdi balık tutacak Fidan. Arkadaşlar sonunda bahar ayına girebildik. Bu gerçekten beni çok mutlu ediyor. Evet, faturalar gelmiş. Güzel. Çok da değiller. Farklı sebzeler falan bulmamız gerekiyor. Bu yüzden güneyle dünyaları gezelim diyorum. Aa, inek bitkisi bulduk. Arkadaşlar inek bitkisi yetiştirebiliriz ama ondan gelecek özü kullanamayacağımız için bir şeye yaramaz. Sadece simleri tehlikeye atmış oluruz. Ama şöyle de bir şey var. Bunun tohumunu satabiliyoruz. İnek bitkisi haliyle satılmıyor. Ama tohum haliyle satılıyor. Bu çok güzel. Ay, bu balığı keşke akvaryuma koyabilsek. Nasıl yüzüyor kim bilir. Aa, balıkla şey yapabiliriz. Mangalda balık yapılıyor mu? Mangalda balık yapacağız. Aha.
Binkoya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendi yemeğimizi kendimiz avlıyoruz. Bakın. Aa, tek porsiyonluk mu? Bu üzücü oldu. O zaman bir tane de güneye yapalım. Kurbağa da yapabiliyoruz galiba. O nasıl oluyor acaba? Onu da deneyelim. Aa arkadaşlar, güneyin balığını yiyor. Fidan. Olsun, ona bir daha yaparız. Yapalım hatta, geldiğinde yemeği olsun. Çünkü eve gelmek üzere Güney şu an toplamalarını hatta bitirmiş. Nasıl bitirmiş olabilir ki? Daha vardı onun toplaması. Tarla dışına şu çiçeklerden de ekeceğim arkadaşlar. Güney acıkmış. Onu güzel bir yemek bekliyor evde. Evet, türlümüzü yiyoruz. Bu yemeği daha önce de görmemiştim hiç. Ne var ki bunun içinde? Topladığımız bitkilerle falan yapıyoruz. Mükemmel gerçekten. Harika adapteyiz. Gördüğünüz gibi taş devrine çok güzel adapteyiz. Biliyorsunuz ki diğer 8 çağdan daha uzun sürecek bu dönem.
Bu yüzden bu dönemin iyi geçmesi gerçekten güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Sağlıklı beslendikleri için mutlulardı ayrıca. Ama orada ne çöpü var acaba? Kayaya çöp falan mı sıkıştı? Yok. Keşfe çıkıyoruz. Güney bugün keşfe çıkıyor arkadaşlar. Değişik otlar, değişik sebzeler, bitkiler getirecek ve tabii ki de fidanı almayacak. Çünkü fidan evde çocuklarla ilgilenmesi gerekiyor. Evet. Acaba önce komşulara bir bakalım. Önce komşularımızı bir tanıyalım. Etrafımızda kimler yaşıyormuş falan görelim yani onları. Arkadaşça tanışalım. Bu kim? Evet arkadaşlar. Meyve kızartması yapıyor. Gördüğünüz gibi onlar da bizlerle aynı şartlarda yaşıyor tamamen. Aa, yaktı mı? Yakın bölgelerden başladık arkadaşlar. Belki bebişleri olur diye onlara da böyle bir şeyler koydum.
Plato, Plato.
Evet, yolculuğa devam. Scott. Evet arkadaşlar, Scott da bizimle geldi. Biliyorsunuz ki erkekler keşif ve taş devrinde keşif ve avlanma yapıyordu. O yüzden tek gitmek istemedik. Şu çöp tenekesini görmüyoruz. Burası doğal bir yapı olduğu için burayı bozmadım arkadaşlar. Daha doğrusu bozmuş, hani ben custom content indirdiğim için maplere. Bozuktu ama ben tekrar burayı ekledim. Doğal yapı diyerekten. Hani burada toplanacak bir şey yok mu? Değişik bir sebze meyve bir şey bulurum diye buraya geldim ama yok galiba.
<laughs>
Ha, eve gitme seçeneği yok. Ha, burada bir bitki var ama daha olmamış arkadaşlar. Acaba bu gezinti için erken mi davrandık diye düşünüyorum şu anda. En azından bir toplayıcılık yapmış olduk. Elimizde komple boş çıkmadık. Evet, şimdi buradaki aileyi ziyaret edeceğim. Buraya kalabalık bir aile arkadaşlar. Buradaki aile. Çocuklu bir taş devri ailesi ekledim. Ki dünyada bizim de çocuklarımız yalnız kalmasın. Onların yaşıtları etrafta olsun istiyorum. Evet. Tanışalım. İkiz bunlar arkadaşlar.
Sul Sul.
Bizim bebişlerimiz gibi ikizler.
Quam seba.
Vay. Biz de mi böyle bir şey yapsak? Ne ki bu, göl mü? Sıkışmış mı yoksa buraya? Hah, yok, sıkışmamış. Biz de böyle bir şey ekleyebiliriz yüzdükleri zaman çünkü herhalde şey artıyordu, temizlikleri falan. Aa, bayağı da güzelmiş bunların yerleri. Evet, böyle bir şey de ekleyebiliriz arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Tamam. Bunlardan ekleyelim. Bir tane de çocukları var. Hepsiyle tanışalım. Şimdi bu çevredeki bitkileri toplayalım. Scott'ın oturduğu yer bizimle aynı bölge olduğu için orada bitki aramadım. Çünkü zaten bize gözüküyorlar. Ama burası yeni bir çevre. Değişik bitkiler bulma şansımız var. Aha, burada biraz balık tutabiliriz. Belki farklı bir balık çıkar. Çünkü burası çamurlu bir bölge. Sanki böyle bataklık gibi. Farklı balık türleri içeriyor olabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zor şartlarda keşif yapıyor. Çadırımız burada. Mangal şeyimiz burada. Buraya çalı ekledim tuvalet için. Güney iyi bir baba olarak keşifler yapıyor arkadaşlar. Biraz daha balık tutmaya devam edecek. Ve daha sonra artık arkadaşlar 2 günlük bir keşif şu anlık yeter. İlk keşfimizi birazcık kısa tutalım. Bahar sezonu keşifler için zor bir sezon çünkü biliyorsunuz. Yağmurların falan bol olduğu bir sezon. Yani şu an henüz çok uzaklaşmamışken geri döndüreceğim Güney'i. Bu şekilde zaman zaman keşifler için dışarı çıkacağım. Sebzeler ve meyveler de henüz tam olgunlaşmamış arkadaşlar. Değişik bitkiler şu anda bulamıyoruz. Keşfi kısa tutmamızın bir sebebi de bu yani. Arkadaşlar zamanlamamız mükemmel. Çünkü şu anda doğum gerçekleşiyor. Evet. Fidan 3. bebişini doğuruyor. Ve erkek oldu. Her ihtimal karşı 3 beşik koydum. Şuayip koyuyorum arkadaşlar ismini. Aha, kız. Ay arkadaşlar, balımızı seveyim. Bahar olsun tabii ki de çünkü bahar ayındayız. Ne?
Üçüzümüz o ama bu çok nadir. Arkadaşlar üçüzümüz oldu. Aa, çiçek olsun. 300 mü? 4 oluyormuş değil mi şimdi? Oo, ilk kez 300'üm oldu. Aa, arkadaşlar bu kadar bebişle ne yapacağız biz? Ben her ihtimale karşı tamam 3 tane şey koydum ama hiç öyle bir şey tahmin etmiyordum. Aklımın ucundan geçmedi. Ay iyi ki bir fazladan beşik koymuşum.
So?
2 kız bir erkek. Üçüzümüz oldu.
Oh. Getting a nubu.
Evet.
Oh, Mixo. Oh.
Arkadaşlar gerçekten böyle bir şey nasıl olabilir ya? Aa, bu kadar çocuğa nasıl bakacağız peki biz?
All right.
Biz bol bol gezilere çıkalım arkadaşlar.
Nava.
Aa, bir tane sim hakkı kaldı evde. O zaman tekrar hamile kalma vakti arkadaşlar. Aa, bu kadar bebeğe sütü iyi yetiyor yani Fidan'ın organik beslendiği için. Aa, aa,
Bow. Inga.
deprem oluyor. Eyvah. Arkadaşlar üçüzlerimiz oldu. Demek ki fazla voho yaptırmak gerçekten işe yarıyormuş. Hala biri ağlıyor. Ha. Arkadaşlar bu kadar bebeğe nasıl bakacağız acaba? Bir süre daha şu anda geziye çıkamayacağız muhtemelen keşfe. Çünkü bir süre derken bu kardelenimiz ve çok çocuk oldu şu an isimlerini şey yapamıyorum. Arda ve Kardelen toddler olana kadar geziye çıkmamaya karar verdim. Zaten onlar muhtemelen yakındır toddler olmaları. Bakalım. Arkadaşlar takvimde bebişlerin ne zaman büyüyeceğini göstermiyor. Evet, biri susuyor, diğeri ağlıyor. Hiçbir şekilde hepsi... Arkadaşlar çok zor ya. 5 tane çocuk. Ne zaman büyüyecek bunlar? Tekrar biri ağlıyor. Arkadaşlar hiçbiri susmuyor. Biri sussa diğeri başlıyor. Aha. Bakın ikinci komuta daha geçemeden başladı yine. Galiba bunlar emmek istiyor arkadaşlar. Bunu tabii ki de Evet, acıkmışlar. Maalesef bu Güney'in yapabileceği bir şey değil.
Tina.
Çünkü taş devrinde yaşıyoruz ve bir baronumuz yok.
Oh.
Evet, bütün bebişleri besledik.
Look.
Aa, yine biri ağlıyor. Deprem oluyor. Korktukları için ağlıyorlar şimdi de. Arkadaşlar daha birinin isteğini şey yapmadan diğeri başlıyor. Nasıl yetişeceğiz biz bu kadar bebişe? Acaba bebekleri bizim mi büyütmemiz gerekiyor? Arkadaşlar yaş atlama kapalıymış oyunun şeylerinde. Yani normalde ben kapatmıyorum ama
Hi, Nurks.
otomatik map olduğu için bu bebişler çoktan büyümüş olması gerekiyordu. O yüzden büyütüyorum. Meraklı olsun Kardelen. Ya da Kardelen ilgi meraklısı olsun. Arda meraklı olsun. Aha.
Good.
Büyüdüler.
Made.
Evet arkadaşlar, bebişlerimizi giydirdim.
Nita. Oh.
Acaba şu küvet çalışacak mı? Onu çok merak ediyorum bu arada. Nerede küvetimiz? Hah, burada. Aha, çalışacak galiba arkadaşlar. Bence deneyebiliriz. Çok güzel.
Oh, una derb.
Çok tatlılar. Evet. Arkadaşlar Güney bebişlerin olacağı için çok heyecanlıydı ve onlara böyle oyuncak yapmıştı. Şu anda Arda onunla oynuyor. Bu arada böyle kayadan bebiş oturakları yapmışlar. Tabii çalışıyor mu bilmiyorum. Onu deneyeceğim şimdi. Evet, çalışıyor. Gördüğünüz gibi o devir için bile, taş devri için bile gerçekten uygun arkadaşlar her şeyimiz.
Big.
Evet, yüzlerine böyle çizimler ekledim arkadaşlar.
Boys.
Gözleri çok güzel oldu yalnız Kardelen'in.
Oscanel Baroche.
Bebişlerin beslenme saati de gelmiş bulunmaktadır. Arkadaşlar bir sonraki bölüme artık güzel dekorlar eklerim. Yeni custom contentleri kullanarak. Çünkü paramız olmadığı için eklememiştim. Şu an paramız bayağı birikti. Az gibi gözüküyor ama çantadakileri satınca iyice birikecek.
Oh.
Az değil yani. Merak etmeyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2.5K yakın paramız oldu. Bir sonraki bölümde inşallah güzel dekorlar ekleyeceğiz. Burayı iyice bir orman yerine çevireceğiz. Çünkü eşyalar çok dağınık halde, onlara çeki düzen vereceğim. Bebişlerin falan üstü açık gördüğünüz gibi. Onları falan halledeceğim inşallah. Şimdi şu anda bakalım bahar ayının son gününe girmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar. Bugünlük bölümümüz bu kadar. Üçüzümüz oldu. Bu benim için çok büyük bir sürpriz oldu. İlk kez üçüz bebişim oldu. Gerçekten Sims 4'te benim için de değişik bir deneyim olmuş olacak. Yaş atlama seçeneğinin tabii kapalı olması bayağı kötü oldu. 5 bebeğe aynı anda bir gün boyunca bakmak zorunda kaldık ve ne kadar zor olduğunu gördük. Ama hazır Custom Content Map indirdiğim için, silik map'ler indirdiğim için sanırım hazırlayan kişi bunu ayarlamış ayarlardan. İyi ki kontrol etmişim, yoksa gerçekten öyle bekleyecektik. <laughs> Evet arkadaşlar, taş devriyle çıktığımız bu maceraya inşallah asır asır güzel miraslar bıraka bıraka devam edeceğiz. Takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve lütfen abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelmesi için lütfen etkileşimde bulunun. Taş devrimiz bence güzel ilerliyor. Bir yandan keşifler de yapmak zorundayız. Değişik sebze meyve ekmek için bahar ayının son 2 günü kaldı arkadaşlar ve yaz ayında daha çok sebze falan etraftan bulabileceğimizi umut ediyorum. Önümüzdeki bölüm artık diğer ülkeleri keşfe çıkacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.